Merhaba arkadaşlar. Aslında bu tekrardan değil, ilk videomuz. Ben Sarp. Bugün Clash Royale oynayacağız. Bu oyun ve şöyle seriler gelecek. Görmüş olduğunuz oyunlardan seriler gelebilir. Tam olarak emin değilim ama Clash Royale ana serimiz olacak. Şöyle bir deste buldum. Ve bununla maçlar yapacağız. Ariel Des diye bir arkadaş geldi. Destemiz mezarlık ve buz golemi kombosu. Bu gayet iyi bir combo bence. Şuradan sesi birazcık açayım ki iyi duyuyorsun sesi. Ya bu ilk videom olduğu için bir de birazcık hastayım, o yüzden sesim kısık konuşuyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmazsanız sevinirim. Zaten bu videoyu kaç kişi izler, kaç kişi izlemez onu da bilmiyorum. Ve alev topu fail. Evet. Dünyanın en iyi fail alev topu. Şuradan buz golemini alalım ki savunsun. Buz golemi. <coughs> Cidden hastayım arkadaşlar. Ya daha doğrusu bu hastalık değil ama nasıl desem size, halsizlik de değil. Sesim kötü. Hasta değilim aslında. Öyle yani. Bu kadar. Arkadaş birazcık önde. Ama X2'ye geçtiğimizde çok iyi bir combo yakalayabiliriz bence. Zaten Elit Barbar var. Elit Barbar'dan nerf geldi. At Elit Barbar'ı. Hoba. Şuradan da mezarlığı çıkartalım ki atıcımız da vursun oradan. Atıcı vur. Aslansın atıcı. Hadi oradaki iskeletleri de vur. Helalsin atıcı. Ben şuradan bir mezarlık çıkacağım, kusura bakmazsanız ama. Bari bir tane atsın. Helal. Oradan biz güzelce vurduk bayağı. Sağ taraftan da vurduk. Silahşörümüz vurdu. Aslansın silahşör. Ve yaklaşık oraya biz 1500 hasar verdik. O da bizim kulübümüze 200 hasar verdi. Şu anda biz çok öndeyiz ve çarpı 2'ye girdik. Destemiz çok hızlı dönecek bizim. Şuradan da minyonları salalım. Şuradan da şunu koyalım. Şuradan da mezar taşı. Alev ruhlarını öldürün. Ortalık karıştı.
Şuradan da şunu çakalım. Çalış atıcı çalış. Ah, bu kötü oldu işte adamın. Ve adamın kulesine hiç vuramadık adamın. O silahşöre bakın. Aslan silahşör. Kulesinin canı hala 1310. Biz hala hasar veremedik. En son çıktığımız atakta alev topu ve neyle engellemişti? Minyon sürüsüyle iyi bir şekilde engelledi bizi adamı. Helal olsun. Şuradan hemen atalım. Şuradan da hemen bir basalım. Hop, bir tane daha çakalım. Şuradan da çarpma. Şuradan da alev topuna yetmedi gücümüz. Şuradan da şunu ve şuradan tekrardan şöyle bir atak yapacağım ben. Şuradan da alev top atacağım ve aldık. Evet. Çok birazcık 10 saniye kala aldık ama olsun, aldık. Böyle hatta durun. Takımda da ya şeyde de bir tane savaş atalım, belki gelen olur. Birazcık bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Bu kısıtlı deste mücadelesi de bayağı iyi. Sanırım gelen olmayacak. Aa, geldiler. Roket mi, barbar mı? Barbar. Yıldırım ok mu? Yıldırım. Mega dal kavuk mu? Prenses mi? Prenses. Oduncu mu, yavru ejderha mı? Oduncu diyorum ben. Aslında yavru ejderha alsaydık keşke ya. Veya orada mega minyonu alsaydık. Ve adam kart seçemedi. İnşallah laftası gelmiştir de iyi bir combo yaparız. Aslında önümüze çok iyi bir combo geldi. 9 iksiri şunu atacağım arkadaşlar, bir de üstüne klonlayacağım. Manyak bir şey olacak. Ben bir psikopatım. Şimdi 8 iksirimiz olsun. Oduncu öne geçme oduncu. Amca ne yapıyorsun amca? Çift oduncunun gücü. Allah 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 Allah. Allah akbar. Çift öfke. <laughs> Orada çift öfke var. Şuraya da bir yıldırım diyelim. Aa, iksir. Aa, hadi.
Aha, çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Çok. Adam elimize verdi. Ne yapıyorsun ya? Adam psikopat çıktı Rıza baba. Şuradan engelleyelim. De, bu pek engellenecekmiş gibi de durmuyor yani. Şuradan da minyonları atalım. Aha ki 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 ki. Daha vurma be mega minyon. Ne vurdun be, ne vurdun. Cadı da varmış. O zaman cadıyla combo yapmaya çalışalım. Şuradan cadıyı bırakalım. Nasıl bir combo yapsak acaba bu manyağı psikopat Johnny? Şöyle bir yıldırımı çakalım. Buraya yıldırım atmayanı döverler. Gerçi bu adam da roket de var ya. Bizim ataklarımızı çok rahatlıkla engelleyebilir. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum Rıza babacığım. İzin verirsen psikopat bey. Buna cesarettir ya Rabbi. Seni tanımak isterim yiğidim. Ha, bu adam roketliye roketliye alacak zaten bizim kulemizi. Hatta bir roketlik canı kaldı zaten ya. Bunu kaybetmemiz kötü oldu açıkçası. En son bir tane daha maç atalım. Sonra da videoyu sonlandırırım. Arkadaşlar. 3250 kupadayım ben. Yani 49 daha doğrusu. Bir 3555'i çıkmıştım da daha sonra dedim bu deste de iyi, 4-5 maçtır yenilmiyorum bu desteğiyle arkadaşlar. Ya sesim bu videoluk kötü, kusura bakmayın o yüzden. Şu anda 15 tatil video stoklayacağım bayağı. Bir 30 tane video çekerim. Günde 3 video çeksem zaten bana 3-4 aylık yeter. Siz gelin şöyle. Şunu da çok güzel kontrol. Bizimkisi 4 levelde değil mi? Bizimkisi alıyor. <laughs> Gaydır good PUBG Milan. <laughs> Atıcıların kapışması. Ve bizimkisi minnacık canla kazanacak. Şimdi o buz büyücüsü de şuna kilitlensin. Ya vurma. Lütfen atıcıya vurma. Adamsın lan. Söylüyorsun. I love you.
Ya of, lanet buz büyücüsü. God damn it. Gerçi biz oraya vurduk gene de. O da iyi. Hayda. Abi ya. Kim aldı bu Elit Barbar oyunu Allah aşkına ya? Ne kadar lanet bir karttır ya. Tek başına hayvan gibi kule alıyor. Bir de nerf getirdiler göğe ya. Gerçi nerf bayağı iyi oldu bence. Şu anda ses kalitesi nasıl hiç bilmiyorum. Videodan sonra inşallah pişman olmam. Ve bir tane kafa gömdü buz golemi. Ben de şuradan atıcı yollasam mı? Aynen, ben de şuradan atıcıyı bırakayım. Bence elit barbar koyacak önüne. Hayda. Ne yaptın be bro? Bremen. Aha gitti. Kule gitti. Kule gitti. Aa gel buraya. Hayda. Lütfen kuleye vurmasın. Oh. Kuleye vurmadı. Yaşasın. Bir tane daha atıcı çıkartalım şuraya. <laughs> Atıcı mal etti elit barbarları. Şuradan da vurursun. Aa. Ha ki ki ki. Şuradan çarpalım. Ya bu maç berabere bitecek çok büyük bir ihtimalle. Bence ben full savunacağım valla. Bu adama fırsat verirsek adam bizi çiğner. Onu da çattı. Nasıl bir atak yapsam hiç bilemedim. Yok ya, oraya mezarlık da olmazdı. Aslında <laughs> o atak bile sayılmaz. Hadi eritin. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şunları da şuraya çekelim. Ha, aynen iyi savunduk. Hatta bayağı iyi savunduk. Hatta ne biçim savunduk. Oha, bize ne vurdu o kadar? <laughs> Silahşör intikamını aldı orada. Evet, maç dediğim gibi berabere bitti. Evet, iyi oyundu diyelim şuradan. Adam cidden iyi oynuyor Rıza Baba. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aslında bu benim ilk videom. Kendinize iyi bakın. Kanalıma detone. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.